Herkese merhaba. Bugün sizlerle QCY Bluetooth kulaklığını inceliyor olacağız. Aslında inceleme değil, benim deneyimim olacak. Şimdi introya geçelim. QCY T1 modelli Bluetooth kulaklığımız bir Bluetooth 5.0 kulaklık. Yani bir ileri teknoloji kulaklık. Gerçekten güzel. Çünkü bu daha az batarya götüren, yani daha çok az enerji tüketen bir kulaklık. Bu demek ki sizin bu cihazda daha çok dinleyebileceğiniz anlamına geliyor. Çünkü birçok kulaklık Bluetooth 5.0'a geçtikten sonra gerçekten performansı daha çok arttı. Şimdi sizden gelen en çok soru şu olacak. Bu kulaklık, şimdiden söyleyeyim, fiyatı nedir diyeceksiniz aslında. Birçok soruda bana Instagram'da bu kulaklığın fiyatı nedir gibi oldu. Bu kulaklığın fiyatı yaklaşık işte 189 ile 220 civarında bu kulaklığı bulabilirsiniz. Ben genellikle Gearbest'ten alışveriş ederdim ya da Banggood'dan ya da başka bir Çin mağazasından alışveriş ederdim. Fakat bu sefer maalesef fiyat arasında çok büyük bir farklar olmadığı için N11'den aldım. N11'den bu kulaklığa sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi fiyatı şu an işte 220 olarak en yükseğini söyleyelim. 220 olarak bu kulaklığı alabilirsiniz. Ben ise 189 civarında bir şeyde buldum. Siz de bulabilirsiniz, emin olun. Yani bunun 10 lira yüksek, 10 lira az türü bir şeyinde de bulabilirsiniz dediğim gibi. Ama dediğim gibi kulaklık şimdiden çok güzel. Tasarımı olarak şöyle diyeyim. Zaten kutunun içinde şunu da anlatayım. Kutunun içinden bir kablosu çıkıyor kısacık. Bu Android kablosu. Şarj ediyorsunuz. Tek bir USB kablosu. Bu adaptörü takıyorsunuz, şarj ediyorsunuz. İşte yanında bunu veriyor. Bu dediğim şey yuvası. Yuvasıyla yanında iki tane kulaklık geliyor. Yani bu kulaklıkları. Ve ekstra olarak işte her kulak içi kulaklığın kulak pedlerini veriyor. İşte 3 model var. Kendisinin içinden, yani direkt çıkarttığınızda orta model olarak ilk takılı olan oluyor. Küçük ve büyük model var. Ben en küçüğünü takıyorum. Değiştirdim. Kulağım maalesef küçük olduğu için küçüğü tercih ettim. Dediğim gibi tasarımsal olarak gerçekten kulaklık tasarımsal olarak çok güzel. Yani bildiğiniz öyle iyi bir markanın kulaklığı gibi gözüküyor. Hani uyduruk bir şeye benzemiyor. Sonra butonlu olması çok güzel. Butonlu olması benim en sevdiğim özelliği oldu. Dokunmatiklerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Bunun QCY T1 Pro sanırım modelleri var ve diğer dokunmatik olursa eğer Kontrolünüz biraz sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. İşte saç telinizdeyse bile biraz kafası karışabiliyor cihazınız. Ama bu butonlu modeli, bununla aynı zamanda Siri'yi aktive edebiliyorsunuz, aramaları cevaplayabiliyorsunuz. Sonra dediğim gibi şarkıyı durdurabiliyorsunuz ya da bir sonraki şarkıya geçmek için iki defa tıklayıp geçebiliyorsunuz. 3 defa tıklarsanız bir de bir önceki şarkıya ya da bir baştan almaya alıyor. Dediğim gibi gerçekten güzel. Kulaklığın tasarımı, duruşu çok güzel. Ben beğendim. Eğer şimdiden kanalıma abone değilseniz ben kanalımda sanat, teknoloji ve tasarım konuları üzerinde videolar çekiyorum. Eğer bana destek olmak istiyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olup bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet. Şimdi ise başka bir şeyine geçelim. Şarj süresi. Şarj süresi gerçekten şaşırtıcı olarak tabii ki de Bluetooth 5.0 olduğu için cihazın arttı pili. Yani sanki daha önce çıkmış gibi değil de yani 5.0 olması Bluetooth kulaklıkların şarj süresini arttırdı. Şimdi eğer siz bunu full olarak taktıysanız kulağınıza, adaptörünüz de full ise bu kulaklık 2 saat boyunca full sesli bir şekilde dinleyebilirsiniz. 2 saat sonra bitecektir ve adaptörü koyacaksınız. Adaptörü koyduktan sonra tekrar şarj ettikten sonra tekrar dinleyebilirsiniz. Ben bunu gerçekten beğendiğim nokta ise bu adaptörle yaklaşık 9 ile 10 defa şarj edebiliyorsunuz. Bu dediğim gibi içindeki batarya kalmış olabilir, onu bilemiyorum. Ama 10 defa kesin olarak şarj ediyor kulaklığınızı. Yani 10 defa düşünsenize, yani 20 saat boyunca dinlemiş oluyorsunuz. Evet, bu saat süresi gerçekten güzel. Benim eski Bluetooth kulaklığım direkt hani arkadan boyunlu bir şekildeydi. Belki bir önceki videomu biliyorsunuzdur. O da güzel bir markaydı. Ama fakat şu an onu bıraktım. Bunun yerine bunu geçmek. Onda bir gecikme hatası oluyordu. Ama dediğim gibi bunda güzel. Bu güzel bir pil süresi. Ben çok beğendim. Gelelim performansına. Performans dediğim, benim şu an hani kulak içi kulaklık çok kullanmaz biriydim. Fakat bu kulaklıkla bayağı beğendim. Çünkü hem kulağımdan gerçekten yani birçok kulak içi kulaklığın düşmemesi evet avantajdı. Bir de kablosuz olması apayrı beni mutlu etti. Ve dışarıya bu kulak içi kulaklık olduğu için ses vermiyor. Yani emin olun yanınızdaki kişi bunu taktığınızda full sesle duymaz. Gerçekten güzel yapmışlar iç tasarımını artık.
Ve müziği de gayet net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Cızırtılar, equalizer ayarı diyorsanız equalizer ayarı da yaptığımda şu an hiçbir şeyle karşılaşmadım. Ve üstelik stereosu gerçekten güzel. İşte bir film izliyorsanız gerçekten güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. İşte arabanın geçişi gerçekten, hani atıyorum bir araba geçiyor. İşte bu kulaklıktan geçmiş, diğer kulaklığa gelmiş gibi. Yani o size etkiyi sağlayabiliyor. Evet, ben bu performans olarak gerçekten iyi buluyorum. Gecikme süresi demiştim demincek. Gecikme süresi bunda yaklaşık böyle 0,5 milisaniye gibi bir şey ama bu da etrafınızda Wi-Fi alanlarında bulunduğunuz için oluyor. Hani bu çok nadir oluyor. Hani olsa bile. Bunu fark edemeyebilirsiniz. Çünkü çok çok iyi şey yaparsanız anlarsınız ama beni o kadar hiç fark etmedim. Birçok araştırdığım şeylerde oldu. Ama böyle nadir bir kere ya da iki kere oldu ama öyle acayip gecikmeler olmadı. Yani dediğim gibi çok az bir gecikmesi var. Ama hep sürekli değil. Yani genellikle eğer dışarıya çıktığınızda, eğer doğal bir yere gittiyseniz o gecikmeyi, yani şöyle diyeyim, gecikmeyi fark edemiyorsunuz. Yani bu fark edilecek gibi bir türde bir şey değil. Dediğim gibi eğer siz de QCY T1'i almak istiyorsanız, şu an şarj oluyor bu arada böyle. Şarj olmasını da <laughs> göstermiş oldum bu arada. Dediğim gibi eğer siz de QCY T1 modelini almak istiyorsanız mutlaka benim yani fiyat performans olarak en iyi Bluetooth kulaklığı diyebilirim şu an. Zaten araştırarak aldığım için bu tür ürünleri en iyi şekilde, fiyata en uygun biçimde sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız da mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yani bu tür şeyler artmasını istiyorsanız bunları da yapabilirim. Bu benim sevdiğim bir kulaklığım. Yani bunu bayağı uzun zamandır kullanacağım. Bunun bir de bir üst versiyonu var, Pro modeli. Ama Pro modelindense bunu almayı daha çok tercih ettim. Arada çok bir hani yaklaşık 50 lira mı 70 lira mı ne fark var. Bunu almak beni daha çok, daha da hoşuma gitti tasarımı. Arada da çok uzun saatler farkı yok. Arada tek bir hafif bir bas performansı var Pro'nun. Bu ürünün gerçekten ürün performansına tam not veriyorum. Çünkü fiyatına göre gerçekten çok iyi. Evet, dediğim kadar bunlar benim deneyimlerim. Bunlar, umarım siz de belki alırsınız. Bir de teşekkür edersiniz benim için. Aşağıda yorumlara bekliyorum. Demek istediğim başka bir şey kalmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.